Ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasında Oğlak Burcu kadınlarına ve Oğlak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Bu hafta Oğlak Burcu kadınlarının aşk hayatı, meslek yaşantısı, kariyerinizi belirlediğiniz yerler ve aile akraba ilişkileriniz nasıl olacak? Ondan sonra bakımınız bittikten sonra Oğlak Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Oğlak Burcu erkekleri için de aynı soruları soracağım. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, finansınızı değerlendirdiğiniz yerler, akraba, aile ilişkileriniz bakalım nasıl olacak? Bu kısa zaman aralığı için Nisan ayının ilk haftasında Oğlak Burcu için biraz kartlarımdan kopya istiyorum. Bakalım Oğlak Burcu Nisan ilk haftası nasıl gidecek? Nisan ayının ilk haftası Oğlak Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu kadınları Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Oğlak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi için kartlarımı dizdim. Bakalım bu zamana kadar aşk yaşantınızdaki bu beyefendiye karşı hissettiğiniz duygular, aynı şekilde onun size hissettiği duygular. Siz aslında hayatınızdaki bu beyefendi kim ise sizin değer verdiğiniz, sizin sevginizi layık olan bu beyefendi aslında sizin duygularınız hayatınızdaki o sevgi yoğunluğunu tamamlayan kişiyle eşdeğer yönde hareket etmiş. Bir duygu bittiyse Oğlak Burcu kadınlarında farklı bir duyguya geçişte zorlanmıyorsunuz siz aşk hayatınızda. Hani birisi için dövünmek, üzülmek, melankolilik, arkasından ağlamak, yıpranmak gibi bir durum yok sevgili Oğlak Burcu kadınlarında. Onlardaki tabular, kurallar ve gerektirdiği gibi yaşanacak durumlar yaşanmadıysa ve belki de üzülmeye yer yok diyebiliriz Oğlak Burcu kadınları için. Onlar için yani sizin için, pardon sizin burcunuza bakıyorum. Oğlak Burcu kadını bir erkek uğruna kendini üzmek ya da kendinizi yıpratmak gibi bir hissiyatınız olmamakla birlikte yeni bir ilişkiye açıksınız. Yaşadığınız ilişkide de kurallar, ve birbirinize saygı, sevgi içerisinde hareket ettiğiniz sürece aşkınıza, hayatınıza, ilişkinize hiçbir dış etken zarar veremez. Bu kadar düzgün karakterde ilişkinizi yaşadığınız bir zaman sürecinden geçiyorsunuz. Ama şöyle de bir şey var. Bu hafta sizin sevgili Oğlak Burcu kadınları, hayatınızdaki adam sizi anlamıyor mu? Siz mi beyefendiyi çok kıskanıyorsunuz? Bazı tecrübeleriniz, bazı deneyimlerinizden dolayı emin olduğunuz ve bu beyefendiye paranızı, finansınızı ya da bir işi ortak olduğunuz bir bağlılığınız var. Ay, şu an Ramazan davulcusu geçiyor. Bir şekilde bütçenizi bu beyefendiye mi teslim ettiniz? Bir bağ oluşmuş aranızda ve bundan dolayı beyefendinin bazı hatalarını, bazı yanlış hareketlerini ya da olmasını istemediğiniz tavır ve davranışlarınızı bu bağımlılıktan dolayı tabularınızı yıkmasına sebebiyet vermiş aslında. Birazcık temkinli mi hareket etmek gerekli? Birazcık daha böyle kendinizi tutuklu mu bıraktınız? Birazcık kartlar açılsın, yoğunlaşayım. Şu davulcu da geçsin. Ay, çünkü finansınızda bakın şimdi şöyle de bir durum var. Tamam, adamı çok seviyorsunuz, çok hayatınızda olsun istiyorsunuz. Çok ruhunuza iyi geliyor, tamam, ama bir taraftan da meslek yaşantınızda o kadar böyle yerine oturmuş, kariyer çizginiz belirlenmiş, mevkiniz, makamınız ve hayatınıza şekil verdiğiniz gelir kaynaklarınızın rahatlığı ve lüks yaşantınızdan vazgeçemediğiniz bir durum var. Erkek arkadaşınızla süregelen bu ilişkide çok güzel bir ilişki yaşıyorsunuz. Bu ilişkiyi belki beyefendi hadi evlenelim artık ısrarcı tavırlarla sizin üzerinize geliyor ve siz bundan dolayı bu hafta inanılmaz derecede kendinizi şey hissedebilirsiniz böyle. Hani rahatlığım, bekarlığım, işim, kariyerim, mesleğim ve bu beyefendi, sevdiğiniz adam, her şey dört dörtlük, her şey çok güzel. İkilemdesiniz duygu yoğunluğu çünkü meslek yaşantınızda o kadar çok alternatifler, seçenekler ve lükse olan gezmek ve yolculuğa, seyahate düşkünlüğünüz ya da olması gereken yolculuklar ya da seyahatlerin fazlalaşması, yoğunlaşması, havalar güzelleşti. Artık müşteri potansiyelinizin artması, müşteri ziyaretleri, sizin Görüşmek istediğiniz ya da akraba ziyaretleri gibi gibi yolculukların ve buradan kazanım sağlıyor iseniz, işiniz gezici bir işse veya herhangi bir yerde bağımlı olarak çalışıyorsanız bunlarla ilgili olan kısımda organizasyonların, etkinliklerin faaliyete geçmesi ve erkek arkadaşınızın oluşumu, belki bir akşam yemek organizasyonu olacak ya da bir davet organizasyonu olacak. Erkek arkadaşınızın size hayır gitmeyeceksin, gidemezsin gibi böyle sizi kıskanması gibi duygular bu hafta inanılmaz derecede yoğun yaşanıyor Oğlak Burcu kadınlarında. Bilginiz olsun sevgili Oğlak Burcu kadınları. Meslek yaşantınızda yeni gelişmeler var mı derseniz, meslek yaşantınızdaki gelişmeler sizin bazı sağlık sorunlarınızla ilgili olan kısımda biraz sizi etkileyebilir bu hafta. Özellikle ve özellikle kilo probleminiz var ise, hatta ve hatta fiziksel olarak kendinizi fiziksel olarak bu iş deneyimine kendinizi hazır hissetmeyeceğiniz bazı durumlar çıkabilir. Biraz yorucu bir iş var. Bunun teklifiyle ilgili üzerine çalışmışsınız, yoğunlaşmışsınız ama sağlık koşullarınızdan dolayı, özellikle fiziksel durumların gündemde oluşundan dolayı biraz erteleme durumlarınız olabilirmiş. Belki bir ameliyat geçirdiniz ya da geçireceksiniz. Bu tarih aralığı da buralarda olduğu için finansınızı sağladığınız gelir kaynağını harekete geçmesi bu ameliyattan sonra gerçekleşecek ya da bu tedaviden sonra harekete geçeceği için biraz daha bu yoğunluk baz alıyor sevgili Oğlak Burcu kadınlarında. Sevgili Oğlak Burcu kadınları, akrabalarınız, aileniz ne der bu konuyla ilgili? Aileniz ve akrabalarınız sürekli temkinli. Hep bir B planı var. Hep bir C planı var. Yani o kadar ulvi görüşlü, o kadar gelecek hakkında kaygıları ve tasaları olan ve her zaman garantici olan akrabalarınız devrede, hiçbir sıkıntı yok. Fakat akrabalarınız öyle bir durumla karşı karşıya kalmış ki bir yerin imarı, hasat vermesi, gelir kaynaklarınızın artışı hususunda, harekete geçmesi hususunda ve ortak pay hissedar olduğunuz yerlerle ilgili aynı evi paylaşıyorsunuz belki de. Bu evle ilgili ya da işte o paylaştığınız alan olan yer neresiyse sanki vasiyet, miras bırakacaklar. Bunlar böyle veraset gibi bir durumlar var. Kimin payına ne kadar düşmesi gerekli, kime ne kadar verilecek? Bunlarla ilgili bir durum var.
Sanki siz hissenizi satmak istiyorsunuz ya da hissenizi değerlendirmek istiyorsunuz. Bunlarla ilgili bir görüşme var ama akrabalarınızla zaten bunu daha önceden konuşmuşsunuz. Oralar şu an güvenli bölge. Güvenli bölge olduğu için hani şey yapıyorlar. Daha farklı noktaları değerlendirmeniz hususunda sizinle görüşecekler, konuşacaklar ya da siz işte oraları değerlendirdiğiniz için akrabalarınızı farklı yerlere yönlendireceksiniz. Böyle bir mevzu var bu hafta sizin hayatınızda sevgili Oğlak Burcu kadınları, bilginiz olsun. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Oğlak Burcu erkeklerine. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, Nisan ayının ilk haftasına giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasında Oğlak Burcu erkeklerinin bakalım enerjisi nasıl gözüküyor. Oğlak Burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Oğlak Burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftası kartlarımı kestim. Bakalım aşk hayatınızda ilerleyişler neler neler. Sevgili Oğlak Burcu erkekleri, bu zamana kadar hayatınızdaki yaşadığınız kadın o kadar çok sizin hayal dünyanızı geliştirmiş ki bu hayal dünyanızı geliştiren kadını kutsayın. Kutsuyorsunuz da zaten. Kadın dediğiniz olay sizin hayatınızdaki meditasyonunuz aslında, eşiniz, partneriniz, hayatınızdaki şu an bulunan kadın sizi siz yapan kadın. Bunun bilincinde olan sevgili Oğlak Burcu erkekleri bu hafta kadın arkadaşınızın ruhunu mutlu edecek, onunla birlikte güzel davetler ve eğlencelere katılacak. Hatta ve hatta belki bir doğum günü organizasyonu, belki evlenme teklifi, çok güzel alanlar yaratarak ruh eşini ödüllendirecek bir Oğlak Burcu erkeğinden bahsedebilirim. Oğlak Burcu erkekleri bu hafta Nisan ayının ilk haftasında hayatınızda bulunan kadın arkadaşınızı, eşinizi, partneriniz kimse hayatınızdaki bulunan kadın onun mutluluğu için harekete geçiyor. Bunun haberini verebilirim. Bunun için bir takım zaten sinyaller verilmiş, sürprizler yapılacak ama her şey sürpriz. Bu yüzden Oğlak Burcu erkekleri Kadın arkadaşınızla hatta ve hatta yalnız bir Oğlak Burcu erkeğiyseniz ve sürekli bir kadınla birlikte olmak istiyorsanız, sürekli teklif ediyorsunuz, işte başarısızlığa uğruyorsunuz. Bu hafta biraz daha size ılımlı yaklaşan bir peşin, yani çabanız, çektiğiniz kürekler boşuna değil. Bu kadın da size olumlu cevap veriyor bu hafta sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Böyle doğanın canlanmasıyla ya neden olmasın, bana değer veriyor en azından diyerek böyle size olumlu cevap verecek bir kadın var sevgili Oğlak Burcu erkekleri. O da peşinden koştuğunuz, sürekli ya da koştuğunuz demeyeyim, kaba bir cümle olur. Hayatınızda olmasını istediğiniz, dilediğiniz o kadınla ilgili olan gelişmeler daha yoğun bir münasebete dönüşüyor denilebilir. Evet, sevgili Oğlak Burcu erkekleri, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili baktığım zaman o kadar işin hakimiyeti elinizde ki, o kadar böyle hani birilerine görüşme yaptığınız zaman, konuştuğunuz zaman ya da bir iş deneyimi, tecrübesi yaşamak için bir masaya oturduğunuz zaman işinizdeki üstadlığınız, işinizin ne şekilde ilerleyeceği, nereye bağlanacağı ve nasıl sonuçlanacağı hususunda emin ve net duygularla hareket ettiğiniz için siz de Oğlak Burcu kadınları gibi bir tatil programı var. Doğru mu bakıyorum şu an? Yay burcu erkeği miydi o? Şu an durdum. Siz bu hafta bir yolculuğa, bir kutsanıyorsunuz ya. Vallahi siz bu hafta bir seyahate çıkıyorsunuz. Meslek yaşantınızla ilgili. Çok güzel bir iş bağlantısı ya da uzun vadeli bir iş bağlantısından bahsediliyor. Uzun vadeli bu iş bağlantısından sonra, yani senelik ya da tabii ki senelik ya da yıl, 5 yıllık, 2 yıllık, 1 yıllık gibi vadeli bir işin imzası için harekete geçiyorsunuz. Bunlarla ilgili görüşmeler, bunlarla ilgili konuşmaların yapıldığı uzun hareketli bir döneme geçiş yapan sevgili Oğlak Burcu erkeklerinin bir tatil programı, bir uzaklaşma, bir seyahat programı var. Bu seyahat programından akabinde meslek yaşantısı olmayan bir yere CV bırakmış, iş görüşmesi yapan, iş görüşmesinden sonra haber bekleyen bir Oğlak Burcu beyefendisiyseniz, şu an beni dinleyen, sizin bu hafta biraz daha olayları süzgeçten geçirmeniz, biraz daha meslek yaşantınızı analiz etmeniz, biraz daha gözlemci, biraz daha etrafınızdaki olgulara yardım etmeniz gerekiyormuş. Yani şu anda bir meslek yaşantınızda bir yer var zaten ama burayı bulmak sizin elinizde. Bir silkelenmeniz gerekiyor. Bir şu tatil kafasına, ya rahat duruşunuzu toparlarsanız çok güzel uzun vadeli bir işiniz var. Ama artık olayın ciddiyetine varmanız gerekliymiş. Olayın ciddiyetinde olmadığınız için iş yaşantınızda bir takım olumsuzluklar bu sebepten dolayı olmuyormuş. Ve aileniz, akrabalarınız, cennet mekanının cennet mekanı, yani öyle böyle değil. Aileniz, akrabalarınız o kadar huzur içinde, o kadar güzellikler içerisinde, o kadar normal, mülayim insanlar ki ne etliye karışıyorlar, ne sütlüye karışıyorlar. Az bulunan azla yetiniyor, çok bulan çokla yetiniyor ama bir şekilde hayatını o kadar güzel idam ettiren akraba çevreniz var ki ne size problem oluyorlar ne siz onlara problem oluyorsunuz. Ve bu hafta akrabalarınızın sizinle ilgili bir iş bağlantısı olabilir, bir kutlamayla ilgili bir durumunuz olabilir, bir organizasyona davet edilmek ve bu organizasyonda eğlenceli vakit geçirmek hususunda bir plan, program yapılabilir. Sizin akrabalarınıza sürpriziniz, onların size karşı bir sürprizi ama mutlu, güzel. Yani Oğlak Burcu erkekleri bu hafta en güzel yorumlama size çıktı diyebilirim. Çok güzel bağlantılarınız var. Akrabalarınız, kadın arkadaşınız, hayatınızdaki bulunan kadın, meslek yaşantınızdaki özgür düşüncelerinizin harekete geçişi ama bir taraftan da bu özgürlüğünüzün, bu kadar rahat tavırlarınızın meslek yaşantınızda red cevabı alışı. Ama kendi işinizse, kendi yarattığınız bir alansa bu alanda da rahat tavırlarınız, insanlara artı enerjiler yüklemeniz. Çok güzel bir zaman dilimi.
Hayat hani bir oyun ve bu oyunda akrabalar, aile bağları, aile bağlarındaki o güzellikler, ailenin zaten atalarınızın, dedelerinizin size sunmuş olduğu rahatlık bu zamanda sizin olmanıza sebebiyet vermiş. Hani bunun da güzelliğini yaşıyorsunuz. Aileden, akrabadan gelen lüks yaşantının ya da rahat yaşantının, özgür düşüncelerin var olmasıyla siz oluştunuz ve bu oluşumdan dolayı hani bir teşekkür mahiyetinde ya da sevgi mahiyetinde sizin akraba ilişkilerinizin daha böyle yoğunluk kazanacağı bir zaman dilimi. Belki de bir iftar yemeğinin, iftar yemeklerinin çoğalması ya da bir akrabanızın ziyareti, hiç beklenmedik bir misafirin gelişi, akrabalarınızın size ziyaretinde gelmesinden dolayı meslek yaşantınızı biraz ara vermeniz, tatil periyoduna geçişiniz gibi gibi durumlar bu hafta yoğun yaşanıyormuş Oğlak Burcu erkeklerinde. Bilginiz olsun. Güzel bir zaman. Tadını çıkarın. Çok en güzel bu hafta bakın bunlara geldi. Hadi bakalım. İnşallah öyle olur. İnşallah güzel geçer. Ne diyeyim. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Nisan ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.